Korkmazlar Otomotiv'den herkese mutlu günler. Samsun'da spor programına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sevgili spor severler, bugün 10 Ocak 2022, 10 Ocak Gazeteciler Günü'nde bütün meslektaşlarımızın günlerini kutluyorum diyorum ve duayen gazeteci Erdal Cansu'ya hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Bugün önemli gün bizler için. 55 senedir takip ettiğim Samsunspor'umuzu ve yapmış olduğum şerefli meslek, gazeteciler mesleğini bugün de bayramını kutluyoruz. 10 Ocak Gazeteciler Günü, Çalışan Gazeteciler Günü bayramınızı en içten dileklerle kutlarım. Önemli açıklamalarımız var. Transferlere son nokta. Söz Niyazi'de.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor'da transfer dosyası deyim yerinde ise dün itibariyle resmen açıldı. Başkanımız Yüksel Yıldırım önceki gün Samsunspor'un Antalya kampındaki otelde yaptığı basın açıklamasında kırmızı beyaz takımın iki transferini açıkladı. Kimdi bu her iki transfer? Selton ve gurbetçi futbolcu Talha Ülven. Her iki futbolcuyu da zaten biz programlarımızda değinmiştik. Yalnız İshak'ta problem çıktığı için Samsunspor bir oyuncudan vazgeçti. Onun da ayrıntılarına birazdan gireceğiz. Selton bildiğiniz gibi savunma ağırlıklı Mechelen kulübünde stoper mevkisinde oynayan bir futbolcu. Bununla birlikte Talha Ülven de geçmiş dönemlerde U19 milli takımımızda forma giymiş sağ bekteki bir oyuncumuz. Başkanımız Yüksel Yıldırım bu futbolcuyla ilgili sanki böyle sağ beke daha yedek ağırlıklı bir transfer yaptık diye bahsetti bu futbolcuyla ilgili.
Evet.
İshak transferinde ise her iki futbolcu bir önceki yayınımızda belirttiğimiz gibi Selton ve İshak beraber Antalya kampına dahil oldular. Her iki futbolcu da sağlık kontrolünden geçti. Siyahi futbolcu ile ilgili yorumlar var. Hemen onlara da değineceğim. Öncelikle İshak'ı değerlendirmek istiyorum. İshak'ın sağlık kontrolünde sorun çıktığı için başkanımız da zaten biz riske giremeyiz.
Dün açıklama yaptı.
Böyle bir şey göz önünde bulundurarak sağlık sorunu olan futbolcuya kesinlikle imza attırmayız dedi ve İshak transferinden bu nedenle vazgeçildi. Bir diğer yeni transferlerimizden biri de büyük ölçüde anlaşma sağlandı. Tolga Ciğerci'nin kardeşi Tolcay Ciğerci. O da gurbetçi bir futbolcumuz, Almanya kökenli, Almanya altyapılı.
Bakalım inşallah faydalı olur.
Orta sahada Savicevic'e destek olabilecek, hani Gökhan Karadeniz'den istediğimiz verimi alamamıştık. Yollarımızda ayırmıştık. Tolcay bence bu lige damga vurabilecek bir orta sahalardan biri. Çünkü geçmiş sezonlarda oynadığı maçlara bakınca, videolarını izleyince bunu net bir şekilde anlıyoruz. Bu futbolcu da bugün Samsunspor'un Antalya kampına dahil oldu. Bugün de büyük ihtimal takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Herhangi bir sıkıntı çıkmazsa sağlık kontrolünde büyük ihtimal Tolcay'la da Tolga Ciğerci'nin, yani Tolga Ciğerci de Türkiye'de Galatasaray gibi, Fenerbahçe gibi kulüplerde oynayan başarılı bir orta saha oyuncusu.
Evet.
Kardeşi de en az onun kadar da kalitelidir diye düşünüyorum.
Çok sorular var. Çok taraftarlarımızın merak içerisinde kaldığı, sormak istedikleri var.
Sormak istedikleri var, yorumlar var.
Başkanımız dün takımdan ayrılması beklenen Alen Melinovic ve Boli ile ilgili de açıklamalarda bulundu.
Problem çıkarmışlar.
Alen tam bir problem dedi. Nasıl problem? Daha bir maç bile oynamamış, birkaç kez antrenmana çıkmış bir futbolcuya Samsunspor yaklaşık 300-350 bin avro gibi astronomik bir rakam ödeyecek.
Büyük paralar verdi. Evet.
Bununla alakalı başkanımız ve yönetimimiz bu futbolcuyla hani sen hiç oynamadın, bu parayı hak etmedin. Sonuç itibariyle nasıl bir sağlık kontrolünden geçtiyse bize sakat geldi diyebiliriz.
Orada bir sıkıntı. Evet.
Bu oyuncuyla hani 300 bin avro değil de 150 bin avro al, ne sen ne biz hani sözleşmeyi feshedelim gibi bir öneride bulunmuş Samsunspor Yönetimi ve Başkanımız Yüksel Yıldırım.
Edelim dedik ama zorluk çıkardığını duydum. Evet.
Bununla alakalı Alen'in vereceği son cevap merakla bekleniyor.
Ama uzuyor, vakit zaman kaçıyor.
Boli'nin sözleşmesi devam ettiği için Boli de takımdan ayrılmak istemiyor. Çünkü Türkiye değil dünyada müthiş bir ekonomik sorun olduğu için gideceği kulüpte de alacaklarını Samsunspor'daki gibi tıkır tıkır tabiri caizse alamayacağı için
Sıkıntı var, evet. Onların gitmesi lazım ki yenilerine imza attırabilelim yani.
başkanımız da bu yönde açıklamalarda bulundu zaten. Elimizdeki yabancı futbolcuları gönderemediğimiz için kontenjan sorununa takılıyoruz. Bu nedenle de yabancı transferinde sorun yaşıyoruz. Ama Diomande ile ilgili sevindirici bir haber geldi. Diomande'nin menajeriyle görüşülmüş.
Evet.
Yarı yarıya alacaklarının yarısını indirime gitmiş, yarısından vazgeçmiş.
Vaz, feragat ediyor. Evet.
Sözleşmesi yarım sezonluk donduruluyor. Önümüzdeki sezon sözleşmesi yeniden aktif hale gelecek dedi. Bununla beraber taraftarlarımızı bilgilendirmekte fayda var. Melemenspor, Spor Toto 1. Lig ekiplerinden Melemenspor İzmir temsilcisi, hatırlayacağınız üzere Haber1965 haber sitemizde de belirttiğimiz gibi Samsunspor'dan Eraldo Çinari'yi istiyorlardı. Yalnız onlar da geçmiş sezonlardan yaşanan sıkıntılı süreç nedeniyle transfer tahtası kapalıydı.
Sıkıntılar.
1,5 milyon TL, 2,5 milyon TL'yi düzeltiyorum. Melemenspor Kulübü buldu, transfer yasağını açtı.
Açıldı, bilmiyorum.
Erol Çinari de birkaç gün içerisinde, yani hafta içi büyük ihtimal Melemenspor'a yarım sezonluk kiralık olarak transfer olacak.
İmza atacak. Gönderecek.
Bununla birlikte Bah'ın da durumu ne olacak herkes merak ediyordu. Dün de Yüksel Başkanımız gerçekten çok sıkıntılı sürecin yaşandığını belirtti.
Evet.
Yani Bah, yani genç bir futbolcu olduğu için yetiştirme bedeli diye bir sorun var. Öyle bir sorun teşkil ediyor. Bununla beraber bu futbolcunun 3 kulübü Samsunspor'dan yetiştirme bedeli istedi. 2 kulübe Samsunspor ödeme yaptı. 3. kulübe de yapma aşamasındayız dedi Sayın Başkan Yüksel Yıldırım.
Evet. Evet.
3. ödemeyi yapamazsak transfer yasağı gelebilir dedi. Bununla birlikte hemen programımızın ilerleyen sürecinde Samsunspor'un forvet mevkisine yapacağı transferleri duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte değerlendireceğiz diyorum ve hemen yorumlara değinelim istersen.
Yorumları anlat.
Hemen yorumlara bakmak istiyorum. Bugün de Taraftarlarımız programımıza müthiş bir ilgi gösteriyorlar.
Evet, bayağı ilgi.
Evet sevgili spor severler, bu programı paylaşarak ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Bizim sizden herhangi bir başka bir talebimiz, isteğimiz yok.
Yok, evet.
Hemen yorumlara bakıyorum. Samet Tan'la birlikte izliyormuş. Sade Özcan, Almanya altyapısı iyidir diyor. Tolcay Ciğerci transferi için.
Evet. Hı hı.
Hüseyin Tubatan selamlar, iyi yayınlar demiş.
Merhaba Hüseyin Bey, İnegöl'e selamlar.
Akın Kuyumcu, Tolga Ciğerci'nin kardeşi geldi. Tolga Ciğerci var. Evet, onu da açıkladık zaten. Orhan Berat Atasoy, Jahovic'i alsaydık demiş. Jahovic'i Bursaspor da istiyor bu ligde. Diğer birkaç kulüp daha istiyor. Akın Kuyumcu forvet ne oldu demiş. Forvet transferini birazdan duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Gerçekten çok iyi bir forvet alacağını düşünüyoruz, hissediyoruz, biliyoruz Samsunspor'un. Taner Aksoy Diomande ne oldu demiş. Diomande alacaklarının yarısından vazgeçti. Yarım sezon sözleşmesi donduruluyor.
O halloluyor herhalde, evet. Hı.
Daha önce de açıkladığımız gibi. Serdar Tosun selamlar, iyi yayınlar. Siyasi golcü hakkında bilgi var mı?
Serdar merhaba, saygılar.
Sağlık kontrolünden geçti mi? Kampa katıldı demiş. Hemen o yoruma da cevap vereceğiz birazdan. Aydın Örkün yabancı almasa yerli alacaksın. Akın Kuyumcu forvet, forvet, forvet diyor. Bütün taraftarlarımız bugün forvet transferini bekliyor.
Bugün forvette herkesin yüreği yandı, doğru söylüyorlar.
Taner Aksoy Bah sakat mı demiş. Ya Bah sakat değil.
Geldiğinden sakat.
Yalnız Bah sakat değil.
Ha ayrı.
Alen sakat.
Alen sakat.
Bah istenilen performansı veremediği için bu takımın futbolcusu önümüzdeki sezonlar belki değerlendirebilir ama bu sezon için Bah bence bu takımda forma giyemez diye düşünüyorum.
Gönderilecek herhalde benim anladığım kadarıyla.
Hakan Büyük Başkan işini bilir demiş İbrahim Duman. Hakan Gerçek selam iyi yayınlar demiş.
Bayağı ilgi var maşallah.
Yılmaz Öztürk Erdal Bey seviyoruz sizi iyi yayınlar demiş.
Sağ ol, teşekkür ederiz, sağ olasın.
Eren Zengi Köksal takım Savicevic olmadığında kilitleniyor. Buna bir çözüm. Bence Savicevic'in yokluğunda da yeni transferlerimizden Tolcay Ciğerci'nin de takımı ileriye dönük kilit paslarıyla ve duran toplardaki etkili vuruşlarıyla bu takıma bence can siperhane olacağını düşünüyorum.
Evet, evet.
Kerim Akdağ Çarşamba Spor transferi Samsunspor'dan yapsa olmaz mı? Polat Yaldır çok iyi yetişmesi için Çarşamba Spor'a verilmesi iyi yayınlar demiş.
Bakalım ondan da bir durum olacak herhalde bir
Yani dün başkanımız Yüksel Yıldırım'da Çarşamba Spor'la ilgili sahip çıkmıyor kimse. Bir tane daha takımımız var Samsunspor'dan sonra.
dedi.
Bu takıma sahip çıkılması demiş. İnşallah Samsunspor'un kadrosunda forma bulamayan, bana sorarsanız Ali Kılıç gibi, Polat Yaldır gibi futbolcuların Çarşamba Spor'a kiralık verilmesi lazım.
Verilmesi gündemde de vermezler zannetmiyorum. <clears throat>
Yani diğer türlü Sıkıntı olabilir mi Çarşamba Spor açısından? Samsunspor'un gençleri her zaman üst düzey performansla zaten Çarşamba Spor'un da kadrosunda yer alan Samsunspor altyapılı futbolcular var.
Oynayabilir yani şey yapabilir.
Gelen futbolcular da yabancılık çekmez diye düşünüyorum. Sizler neler söylemek istersiniz?
Şimdi yapılan sezon başı transferleriyle birlikte iyi şeyler yapamadık daha doğrusu.
Evet.
Sevgili Başkanımız Yüksel Yıldırım da dün yaptığı açıklamada bazı konuları masaya yatırdı ve dobra dobra söylemiş oldu.
Evet.
İkinci yarı için umut vaat eden transferler biraz evvel bahsettiğiniz gibi olacak.
Evet.
Samsunspor'a yakışan futbolcular yerine getirilerek ikinci yarıda kükreyen, koşan, boğan, savaşan bir Samsunspor'u sahada görmek istiyoruz. Tabii taraftarlarımız da burada haklı. İyi bir forvete ihtiyacımız var. Yırtıcı, gol atan, gol yapan, gol yollarını en iyi takip eden, asistleri takip eden bir forvete ihtiyacımız var.
Evet.
Bu da gerçekleşecek. Ben buradan Özkan Yıldırım, sevgili Yüksel Yıldırım Başkanımla devamlı görüşüyorum zaten. Kendisine buradan sevgi ve selamlarımı sunuyorum bu programdan. İyi şeyler yapacağını, artık son gozunu oynadığını buradan belirtmek istiyorum. Bu sene çıkamazsak sıkıntılı sürece gireceğimizi zannediyorum.
Evet.
İnşallah bu sene ya ikinci, birinci demiyorum, ya da playoff'tan bu takımın Süper Lig'e taşınması gerektiğine inanıyorum.
Evet. Evet.
Bütün taraftarların beklentisi de bu beklentiye cevap vereceğimizi. Sevgili spor severler, bu programı sizlere Korkmazlar Otomobil'den, Plazadan gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Ertan Serkan, İbrahim Korkmazlar'a buradan sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Ve diyorum ki Samsunspor düzeyi iyi, yolu iyi, yapılan transferler yerinde diyorum. Zorluk çıkaran futbolcularla da anlaşılacak. Bir an evvel yani bu
Ya kimse istenmediği yerde kalmak istemez. Bir kere bunu bilelim.
olmazsa yani onlar diretirlerse biliyorsun transferler imzalatılamayacak.
Evet.
Sıkıntı orada başlıyor.
Evet.
İnşallah bu da hallolacak. Aşacağız bu süreci de. İyi bir ortam yakalayıp Allah nasip ederse Antalya'da çalışmalarını Fuat Çapa nezaretinde sürdürüyor takımımız.
Evet.
Neşeler yerinde.
Evet.
Bay kalmamızın da faydası oldu Antalya kampının uzun tutması açısından.
Yani zaten birçok taraftarımız da şu konuda serzenişte bulundu.
Evet.
Transferler neden bu kadar geç kalındı diye. Transfer dönemi daha açılmadı sevgili spor severler. Doğru mu?
Beşinde açıldı herhalde benim anladığım kadarıyla.
Şu anda resmi transfer dönemi yarın açılıyor 11'inde.
Neyse.
Devre arası transfer dönemi TFF'nin almış olduğu karar neticesinde devre arasından sonra açıldığı için takımlar ve kulüpler ne yazık ki böyle bir sıkıntılı sürece girdiler.
Yani yarın itibariyle
Yani Türkiye Futbol Federasyonu da bunu böyle yaparak neyi amaçladı gerçekten merak ediyoruz.
anlam. O da bir problem.
Takımlar devre arası kampını yaptı.
Soru işareti.
Devre arası kampı tamamladıktan sonra yeni transferler herhangi bir kamp görmeden yeni takımlarına monte olacaklar.
Gelmeden direkt takımlarına gelecekler. O da bir şeyli değil yani.
Yani birçok taraftarımız şuradan serzenişte bulundu aslında. Devre arası gelmeden önce bu yolların ayrılacağı futbolcularla neden daha önce anlaşılma sağlanmadı diye.
Aynen, aynen, aynen.
Şimdi hiçbir futbolcunun takımdaki durumu belli değildi aslında devre arasına kadar. Alen Melinovic devre arasına kadar yetişecek dediler. Sakat değil dediler. Aha geldi, aha geliyor, çalışmalara başladı dediler. Adam belinden kronik rahatsızlandığı ortaya çıktı.
Evet.
Kronik sakatlığının olduğu ortaya çıktı. Bununla birlikte tam Alen Melinovic'le yollar ayrılıyor. Bu adamdan bize fayda sağlanmaz dendi. Kendisi gitti Nuri Hasan tesislerinde durum paylaştı.
Evet.
Çalışmalarına başladığına dair koşu bandında. Bununla birlikte Boli. Bu adamla yaklaşık 2-2,5 yıllık bir sözleşme imzalanmış. Boli evlere şenlikti bu sezon. Geçen sezon da zaten hataları vardı.
Başarılı da olamadı dediğin gibi.
Bununla birlikte yapmış olduğu hataların yanı sıra kurtulamadığı bir türlü sakatlıktan ötürü Hasan İğne ile oynarken Boli kulağımıza da zaten farklı duyumlar geliyor özel yaşantısıyla ilgili. Yani bu futbolcunun hiçbir türlü Samsunspor'a fayda sağlayacağını düşünmüyorum.
Fayda sağlamayacak. İnşallah yollar ayrılacak tahminlerime göre.
Yani Samsunspor'dan aldığı parayı da hangi kulüpten alır? Bunu da tabii oturup konuşmak lazım ayrı bir programda.
Anlamış değiliz.
İnşallah bu oyuncuyla da yollar ayrılır. Şu anda mevcut kadromuzda Selton ve Talha Ulvan'la her konuda anlaşma sağlandı. Tolgay Ciğerci'nin kardeşi Tolcay Ciğerci ile de her konuda anlaşma sağlandı sevgili spor severler. Evet, merakla beklediğiniz forvet transferine gelmek istiyorum. Dün de başkanımız zaten kendisi açıkladı. Bugün gece saatlerinde otelimize gelecek. Kamp yaptığımız otelde Samsunspor'un kampına dahil olacak ama sağlık kontrolü olmadan bu futbolcuyu açıklamak istemiyoruz dedi.
Evet, evet.
Bize gelen bilgiler şu şekilde.
İnşallah bu ona dikkat et.
Forvet transferiyle ilgili Macaristan Ligi'nde oynayan bir ismi Samsunspor kiralık olarak kadrosuna katacak. Siyahi bir futbolcu. 92 doğumlu, yanılmıyorsam 29 yaşında oluyor.
Evet.
29 yaşında yarım sezonluk Macaristan Ligi'nde oynayan bir forvet ile Samsunspor bugün sağlık kontrolünden geçecek bir oyuncuyu. Sağlık kontrolünde herhangi bir problem çıkmazsa inşallah bu futbolcu yarım sezonluğuna Samsunspor'da olacak. İnşallah bonservis bedelini de hani opsiyonu bizde olur ki ben hani Samsunspor her ne kadar yabancı transferlerinde istenilen verimi alamasa da forvet transferinde Macaristan Ligi'nden gelecek bu siyasi futbolcu eğer takıma istediğimiz, umduğumuz verimi, katkıyı sağlarsa bu oyuncuyu bonservis opsiyonunu kullanarak da alabiliriz.
İnşallah. Evet.
İnşallah bu şekilde kiralanıyordur bu futbolcu da.
Yorum varsa yorumları okuyalım.
Yorumlar bugün çok sevgili spor severler. Yayınımızı paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Hemen yorumlara bakıyorum. Öztürk Elam transfer yok mu alo demiş. Bütün taraftarlarımızın sorusuna bu programda cevap verdik. Ali Aydın, selamun aleyküm, Almanya'dan selam olsun. Yaşım 62.
Aleyküm selam, Almanya'ya selamlar.
Yaşım 62, inşallah şampiyonluk görürüm demiş. İnşallah.
İnşallah.
Taner Aksoy forveti çok beklemeyin, söyleyin lütfen artık demiş. Evet, Samsunspor'un forvet transferi Macaristan Ligi'nde mücadele eden siyahi bir futbolcu sevgili spor severler.
O geliyor, evet.
1992 doğumlu. Şu anda bize gelen net bilgi bu şekilde, ismi açıklanmadı. Sağlık kontrolünden sonra da zaten Samsunspor Kulübü ve Haber1965.com olarak bizler sizi son dakika gelişmesiyle bu forvet transferiyle ilgili bilgilendireceğiz. Hasan Kardeş, golcüden haber var mı demiş. Evet, şu anda zaten kendisini açıkladık.
Aynen söylediğimiz gibi, evet.
Serdar Özdemir, Kalifea transferi doğru mu demiş. Bizim herhangi bu şekilde bir isim gelmedi. Özgür Yıldırım, o sene bu sene şampiyon Samsunspor demiş.
İnşallah.
Mehmet Kutbay kolay gelsin demiş. Teşekkürler Mehmet Bey. Tahsin Aydın çok iyi, 10 numara iyi bir forvet bizi uçurur demiş. İnşallah yani ligdeki şu anki mevcut durum da zaten hani her takım her takımı yenebilir.
Onu gösteriyor.
Eyüpspor, Ümraniyespor, Ankaragücü
Dün onlar aldılar başını gidiyorlar.
kazanarak yollarını emin adımlarla devam ediyorlar. Yani bizim devre arasında yeni transferlerimizin bize ne kadar çok katkı verirse biz de bu takımlar gibi 3 puanları kazana kazana yolumuza devam ederiz.
Evet. Bizim dün Boluspor'a yenilen Balıkesir bizim rakibimiz.
Balıkesir.
Bizim maçımız zor olacak. Kolay bir maç olmayacak. Balıkesir küme düşme potasının tamamen içine girdi.
Evet.
Onlar zorlanacaklar, asılacaklar maça. Zor bir deplasman bizi bekliyor. Tahminim Samsunspor bu deplasmandan kayıpsız döneceğini tahmin ediyorum. Eğer dönerse de ikinci yarıya iyi başlamış sayılırız diyorum.
Evet. Samsunspor da bizim, Çarşamba Spor da bizim. İnşallah her iki takımımız da en iyi yerlere gelecek.
Aynen.
Çarşamba Spor'la ilgili de bugün sevgili spor severler çok yorum atmışlar. Ben Çarşamba Spor'un ligde kalacağına inanıyorum.
Şimdi Çarşamba Spor Antalya kampını tamamladı sevgili spor severler. Samsun'a döndüler. Statta çalışıyorlar biliyorsun, sahalarının yeni yapıldığı, yapımı devam ettiği için Çarşamba 19, yeni statta çalışıyorlar.
Evet. Müthiş bir yeni tesise kavuşuyor Çarşamba Spor.
Çalışmalar devam ediyor. Mehmet Seçkin yönetiminde yeni teknik direktör başarılı görülüyor.
Evet.
Bir beraberliği, bir galibiyeti var.
Evet.
Başkanımız Özkan Yıldırım Hiçbir şeyden fedakarlıktan kaçınmadı. Bir tane stoper, bir tane deneyimli bir orta saha takviyesi yaptı. Hala arayış içindeler.
Evet.
Bir iki futbolcu da biliyorsun, bir futbolcumuz da senin arkadaşın olan takımdan ayrıldı. Niye ayrıldı bilmiyorum Çarşamba.
Mete. Evet.
Mete niye bir yere mi gitti?
Farklı takımla da anlaşabilmiş olabilir. Onunla ilgili de bilgiler geldikçe taraftarlarımızla paylaşırız diyorum.
Aynen.
Ve yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyoruz.
Geliyoruz. Ben buradan sevgili belediye başkanımız Sayın Halit Doğan ve basın danışmanımız Emre Gündem bu akşam 10 Ocak çalışan gazeteciler dolayısıyla çarşamba basınına anladığım kadarıyla bir yemek verecek.
Evet. Sağ olsunlar, bizleri de davet ettiler bugün.
Bizleri de davet ettiler. İnşallah senin mesain var.